Adam bir gün karnını doyurmaya bir lokantaya gitmiş. Güzel, şık ve pahalı bir yer olan Asparagas City lokantasına girince garson
Buyurun efendim. Hoş geldiniz.
diyerek kaç kişi olduklarını sormuş. Gizemli adam
İki kişiyiz.
diyerek uygun bir masa istemiş. Garson
Sizi şöyle su kenarında ki masaya alayım efendim.
demiş ve devam etmiş.
Arkadaşınız gelene kadar içecek bir şeyler alır mısınız?
Derken gizemli adam araya girmiş ve
Arkadaşım yanımda zaten. Lütfen menü getirir misin?
demiş. Ve garson şaşkınlıkla
Efendim, yanınızda kimseyi göremiyorum ben.
demiş. Bunun üzerine adam
Ben ve Allah.
diyerek menüden yemeklerini istemiş. Garson şaşkın bir şekilde dükkan sahibi Taci Bey'e durumu anlatmış.
Biz paramıza bakarız. İki kişilik yemeği verin ve işinize bakın.
Taci Bey talimatını vermiş garsona. Aradan 2-3 gün geçmiş. Bizim gizemli adam tekrar aynı lokantaya karnını doyurmaya gelmiş. Garson
Hoş geldiniz efendim, kaç kişisiniz?
diye sorunca adam
Üç kişi.
demiş ve geçen yediği yemekten 3 kişilik istemiş. Garson tekrar patron Taci Bey'in yanına gitmiş ve
Taci Bey, o adam yine geldi ve bu kez 3 kişiyiz diyor. Üstelik geçen sefer kendi porsiyonlarını yedi, karşısındaki yemekler öyle kaldı.
demiş. Bunun üzerine Taci Bey
Ben artık haysiyet takılmıyorum oğlum. Tamamen maddiyat. Parayı versin de kaç kişilik yemek söylerse söylesin.
diye çıkışmış garsona. Garson müşteriye 3 kişilik servisi açmış, hizmeti vermiş. Yemek sonunda yine aynı terane. Adam yemeğini yemiş, 2 kişilik olan yemekler olduğu gibi masada kalmış ve adam 3 kişilik yemek parasını ödeyip çıkmış. Aradan bir hafta geçmiş ve bizim gizemli adam tekrar Asparagas City lokantasına gelmiş. Bunu gören garson ellerine ovuşturarak
Hoş geldiniz efendim, kaç kişisiniz?
diye sormuş. Bunun üzerine gizemli adamımız
8 kişiyiz ama bugün oturmayacağız. Geçen gün yediğimiz yemeğin aynısından 8 porsiyon paket yapın lütfen.
demiş. Hızlı bir şekilde 8 kişilik yemeği hazırlanan adamımız poşetleri almış ve parayı ödemeden dükkandan giderken Taci Bey
Hop hop birader, ücreti ödemeden nereye gidiyorsun?
diye sorunca bizim gizemli adam
İki seferdir ben ısmarlıyorum. Bunları yanımdakiler ısmarladı, parayı onlardan alırsın.
demiş.
Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutma. Hoşça kal.